Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde sizlerle birlikte datapanel ile Facebook Leads formlarını ve bu Leads formlarının potansiyel müşteri datalarını datapanel'e nasıl aktarırız onu göreceğiz. Öncelikle bunu yapmam için benim Facebook erişim jetonuna ihtiyacım var. Bunu nereden elde edebilirim? Bunu kolaylıkla elde etmek için biz çok güzel bir Chrome eklentisi yazdık. Hemen kurulum hesaplara giriyorum arkadaşlar. Buradan Get Facebook Token'a tıklıyorum arkadaşlar. Beni Chrome web mağazasına yönlendirdi. Ve hemen şu eklentiyi Chrome'a yüklüyorum. Hemen eklentiyi de şöyle yukarı alalım. Şu sayfayı da kapatalım. Eklentime tıklıyorum. Burada iki tane de linkimiz var. Bana lazım olan şey Business Manager'daki jeton. Bunun için Business Manager'a giriyorum. Beni Facebook e, potansiyel müşteri merkezine yönlendirdi ve burada yapmam gereken tek şey tekrar uygulamaya tıklamak. Görüldüğü üzere arkadaşlar hem jetonu burada gösteriyor bana. Dilersen buradan seçip kopyalayabilirim. Hem de bana jetonun kopyalandığını zaten söylüyor. Benim yerime kopyalamış eklenti. Ve hemen şuradan tekrar data panele dönüyorum. Yeni hesap ekle diyorum. Token Key bölümüne bu kopyaladığım jetonu alıyorum arkadaşlar. Daha sonra buradan tipinin Facebook olduğuna dikkat ediyorum. Google Ads yine Leads reklamlarına başladı arkadaşlar. Bunu da entegre ediyoruz data panele. Yakında duyururuz. Hesap ekle diyorum. Hesap bilgileri geldi arkadaşlar. Şimdi burada üç tane seçeneğim var. Hesap detayları. Buna tıkladığımda bu hesabın e, yetkilendirilmiş reklam sayfalarını görüyoruz. Diyelim ki daha sonra yeni bir sayfa açtınız, yeni bir sayfa oluşturdunuz veya yeni bir sayfaya erişim verildi size. Bunu burada güncellemek için şuradaki butona tıklamanız yeterli. Bu şekilde buradaki liste güncellenir. Yine güncellemeye basıp buradaki sayfanın güncellendiğini görebilirsiniz arkadaşlar. Hemen şurada sayfa adı, sayfa I D'si ve bağlı olunduğu Business Manager hesabını görüyoruz. Formları ekle dersem bu sayfanın formlarını sisteme ekler. Şurada formları güncelle dersem diyelim ee, bu sayfaya daha sonra yeni bir form oluşturduğumuz, yine o formun burada görünmesi için formları buradan güncelleyebilirsiniz. Formları listele dediğimde görüldüğü üzere burada bu sayfaya ait formlar listelendi arkadaşlar. Hemen şöyle yukarıdaki sayfaya bakalım. Hemen onun üstünden devam edeceğiz biz. Formları listele dedim. Herhangi bir form bulunamadı dedi. Neden? Çünkü zaten sisteme ben bunları eklemedim arkadaşlar. Formları ekle diyorum.
Ve formların eklendiğini şu an görüyoruz arkadaşlar. Burada üç tane seçeneğim var. Üstüne geldiğimde kırmızı renkteki sayım e, süresi geçmiş potansiyel müşterilerin datalarının sayısı. Bu da organik dataların sayısı. Bu da reklamdan gelen toplam datanın sayısı. Hemen bu formu ben sisteme ekliyorum. Ekle diyorum arkadaşlar. Form I D'si adını aldı ve hesabını otomatik seçerek sisteme ekledi. Tekrar şuraya dönüyorum. Şuraya bastığımda arkadaşlar bu formun eklendiğini artık görüyorum. Var diyor. Ee, birazdan şu form hakkında da bir şey göstereceğim size. Ancak şimdi form düzenleme bölümüne girelim arkadaşlar. Öncelikle bu formun hangi ürüne ait olduğunu seçmem lazım. Buradan bir ürün seçiyorum. Ülke kısmında sizlere e, şöyle bir şey söyleyeyim. Bu formla birden fazla ülkeyle çalışıyorsanız buradan ülke seçmemenizi tavsiye ederim. Eğer tek ülkeye çalışıyorsanız bu formla buradan ülkenizi seçebilirsiniz. Yani ben genelde ülke seçmiyorum Türkiye haricindeki reklamlara. Bunun için şöyle şuradan aktif durumunu yapıyorum. Cron job'unu aktif yapıyorum. Cron job'da şu arkadaşlar, sistem her beş dakikada bir o formu arka planda Facebook A P I'sine istek gönderip bu forma ait data var mı yok mu onu kontrol ediyor. Data panele aktarıyor veriyi varsa. Buradaki eşleştirme kısmında da şundan bahsedeyim. Şimdi burada sol taraftaki şu seçenekler arkadaşlar, formun içindeki alanlar, benim istediğim alanlar. Bunlar da data panelde e, bu formun eşleştirilmesi oluşturulmuş için oluşturulmuş değişkenler. Yani ben formdaki country'yi data paneldeki ülke ile eşleştiriyorum ki e, yeni bir veri geldiğinde bu ikisinin buna eşit olduğunu söylesin sistem. E-mail, e-postayla, full name, adı soyadı, telefon numarası telefonla ve sektörünüz nedir sorusu soruyla eşleştiriyorum. Şimdi şurada formu güncel tut diye seçersem arkadaşlar e, hem formu ekleyecek hem dataları çekecek. Ben formun datalarını çekmesini istemiyorum. Onu birazdan göstereceğim. Formu düzenle diyorum. Şu an gelelim şöyle yukarıya. Eğer bu durumunu pasif yaparsam bu form hiçbir şekilde çalışmaz. Cron job kuyruğundan çıkar arkadaşlar. Onun için hani işiniz formla işiniz bittiğinde bir daha bu formla reklam çalışması yapmayacaksınız. Pasife alıp kuyruktan çıkartmanız daha mantıklı. Ben aktif yapıyorum. Şimdi çalıştır diyorum. Çalıştırdım ve bir tane yeni data eklendiğini söyledi ve güncelleme tarihini de güncelledi. Aynı şekilde sayacı da güncelledi arkadaşlar. Gelelim deminki bahsedeceğim konuya. Bakın şurada Datapa demo formda, şu diğer formda görüldüğü üzere ne organik data var ne de reklamdan aktif bir data var. Sadece geçmişten, yani üstünden doksan gün geçmiş bir tane iki tane datamız var. Ben bu formu eklemeye çalıştığımda sistem eklemeyecek. A P I'den form bilgileri çekilemedi diyor. Bunun sebebi şu arkadaşlar. Şimdi datapanel şu veri eşleştirme kısmındaki şu kısımlar olmadan, bu eşleştirmeler olmadan formların hiçbirinin çalışmasına izin vermez. Bu neden? Çünkü buradaki verileri eşleştireceksiniz ki formdan gelen sütunları doğru işleyebilsin. Eğer Facebook tarafında formunuz yeni ise ve hiçbir şekilde data düşmemişse bu formu bu sisteme ekleyemezsiniz. Çünkü eşleştirme yapılamayacağı için e, form verileri çekilemedi diye hata verir. Onun için her zaman reklam açtığınızda ilk data düştükten sonra formu ekleyebilirsiniz. Aklınızda bulunsun arkadaşlar. Bu derslik bu kadar arkadaşlar. Başka derse görüşmek üzere. Hoşça kalın.